Baba. Baba ne yapıyorsun burada?
Mecnun.
Mecnun mu? Baba hallerine bir bakar mısın? Pii, eline çiçeklerle burada. Bir kendinden utan. Şu an bir kendinden utan babacığım. Allah aşkına bir utan ya. Yani o sümüklü çocuğu başıma bırakıp da çiçekçi kadınla mı kaçacaktınız acaba siz?
Çiçekçi kadın.
Vallahi bravo. Yemin ediyorum bravo. Tebrik ediyorum ya. Böyle babayı ben öperim, başıma koyarım. Alnımın üstünde yerin var baba. O kadar ayıp ki. O kadar bana yapılan bir ayıp ki bu. Çiçekçi kadın ya. Nereye gidecektin acaba? Almanya'ya mı gidecektin çiçekçi kadına?
Oğlum.
Ya bana oğlum deme. Bana lütfen oğlum deme baba. Ben senin oğlun değilim. O sakallı bebe var ya, bu sakallı bebe, o senin oğlun. O kadar da benziyorsunuz ki tip itibariyle de aynısınız. Duruş olsun, bakış olsun aynısınız ya. Senin tıp demiş burnundan yerlerde. O kadar utanıyorum ki senden. Baba demeye bin şahit. Baba demeye dilim varmıyor. O kadar iğrençsin.
Mecnun.
Öyle tiksintiler içindeyim.
Mecnun. Mecnun.
Mecnun ne Mecnun?
Ben anneni ilk burada tanımıştım biliyor musun? Ne yapıyorsun sen öyle? Bu ne bu?
O şiştim ya. Onun şeyi de. Ama şimdi bir söylenir bu. Geldim burada o kadar bıy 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 bir şeyler anlattım sana. Ne kadar saçma oldu o. Bir ton hayvanlık ettim burada. İnsan bir durdurur. Oğlum der, annemi der, böyle der, burada der.
Annenle ilk burada tanışmıştık. Yani tanışmıştık derken biz aslında hiç tanışmamıştık da tanıştırılmıştık.
Vallahi.
Görücü usulü. Zorla evlendirdiler bizi. O gün de bunlar Almanya'dan gelecekler ailece. Biz de burada bekliyoruz işte biliyorsun. Yani buralarda yani tam buralarda. Ama o zaman kalabalık tabii böyle ıssız tenha falan değil. Bir görsen ana baba günü. Neyse. Tren geldi. Burada durdu. Mecnun. Trenden bir kadın indi. Mecnun trenden bir kadın indi.
Ne diyorsun ya?
Ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Su damlası.
Yemin et.
O an vuruldum. Dedim ki İskender işte bu. Hayatının kadını. Bu.
Ya helal olsun ya. Çok iyiymiş. Vallahi babama bak ya. Vallahi bravo. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim bilemiyorum ya. Ne oldu sonra?
Sonra da işte arkasından annen indi.
Ne oldu?
Annen indi. O şekil yani kadını bir daha görmedim. Yürüdü gitti kadın ya. Son görüşüm, ilk ve son. Gitti.
Ya baba oldu mu şimdi? Niye böyle buraya bağladın? Ne kadar güzel gidiyorduk. Bayağı ağladım ağlayacağım böyle. Perişan oluyordum ki. Konu niye ara döndü buraya geldi ya?
Senin yüzünden geldi. Nasıl geldi buraya konu? Ben burada kendi başıma acısını yaşayan bir adamdım. Yalnız başıma burada böyle durmuş bekliyordum. Ne oldu? Koştura koştura geldin. Baba, baba, dede, dede, çiçekçi, şu bu. Çiçekçi dedin de onun da hesabını ayrıca soracağım ben sana.
Çok özür dilerim.
Çiçekçi. Dağıttın benim kafamı dağıttın.
Ben senden çok özür dilerim babacığım. Ben bunu hep yapıyorum. Bu öküzlüğü hep yapıyorum ben. Sen de mani olmuyorsun bana. Bağırtıyorsun, bağırtıyorsun. Ama konu nasıl oluyorsa sürekli dönüyor dönüyor mevzu. Dönüyor bana kaçıyor. Bu sen de beni olduğum yerde çiviliyorsun beni ama yani neden öyle oluyor acaba?
İşte tanıyacaksın babanı, tanıyacaksın. Tanıdın mı?
Çok iyi tanıdım ben seni. Ben seni çok iyi tanıdım.
Hadi. Neyse hadi hadi. Hadi yürü geç şu tarafıma geç, tersime gelme.
Vallahi mı?
Gel. Yürü gel.
Bir şey soracağım.
Heh.
Çocuk niye bizim evde kalıyor ya çiçekçinin oğlu?
Ya çiçekçi, ya oğlum o garibanın biri şey yapamıyor yani okula falan gidemiyor.
İyi.
Bu çocuk gariban, ben de o zaman dursana şuraya. Getirdim eve ki şey diye hani birazcık ders mers verirsin. Bir şeyler yaparsın. Anladın mı? Çocuğuna faydası olur.
O niye attın onu? Ben onu kullanırdım ki daha ya.
Kime vereceğim ya?
Ki şimdi bak ders mers dedim, benim üniversite olayına girmeyeceksin değil mi yine?
Sen gene kalacaksın değil mi bu sene?
Abi bak baba kalmayacak, kalacak gibi değilim ama yani. Maça mı gitsek hafta sonu?
Maça mı?
Ha?